Allah nasip ederse Samsun'a. Evet inşallah Karadeniz'e. İnanılmaz bir şey. Gurbet eldeyiz. Memleketimizin ay yıldızlı bayrağını yurt dışında temsil ediyoruz ve burada görmekten gurur duyuyoruz. Kalbimiz çırpınıyor bayrağımızı görünce.
Vallahi o başka bir duygu. Onu nasıl diyeyim ben? Anlatılmaz, yaşanır öyle bir duygu. Yani buraya gelmesi, insanın buraya gelmesi ve o bayrağın orada dalgalanmasını görmek çok değişik bir şey yani zaten. Yolda da aynı şekilde yani gördüğümüz zaman buraya gelen vatandaşları, diğer vatandaşları gördüğümüz zaman Almanya'dan olsun, diğer ülkelerden olsun park ettiğimiz yerlerde insanlar hani birbirine biraz daha hani bakıyorlar. Herkes birbirinin olduğu yere park ediyorlar. Çünkü daha güvenli oluyor orası.